Bugün sizi zamanda biraz geriye 1727 yılının Nisan ayına götürüyoruz. Yerimiz Londra.
Londra, evet, oldukça hareketli bir dönem.
Elimizdeki kaynak da o döneme ait Londra gazetesinin sayfaları. Bu sayfaları incelerken şuna odaklanacağız. Kral 1. George yönetimindeki Britanya'da artan bir uluslararası gerilim var.
Hem de nasıl?
Ama bir yandan da toplumun farklı kesimlerinden krala hani şaşırtıcı derecede güçlü bağlılık mesajları yağıyor. İşte bu durumu sizinle birlikte biraz deşeceğiz.
Asıl mesele, yani o gerilimin kaynağı, İspanya ve Kutsal Roma İmparatoru arasındaki ittifak, değil mi? Bu ittifak büyük bir tedirginlik yaratıyor.
Kesinlikle. Neden peki? Yani bu ittifak neden bu kadar korkutucu Britanya için?
Şöyle düşünelim, Kutsal Roma İmparatoru Avrupa'daki güçlü Katolik figürlerden biri o dönemde. İspanya'da öyle. İkisi birleşince bu durum Britanya için birkaç cephede alarm zillerini çaldırıyor adeta.
Ne gibi mesela?
Birincisi, ticaret yolları tehlikeye giriyor. İkincisi, Cebeli Tarık ve Port Mahon gibi Akdeniz kontrolü için kritik toprakların durumu belirsizleşiyor.
Stratejik noktalar yani.
Aynen. Ve belki de en önemlisi Hanover Hanedanı'nın tahttaki Protestan devamlılığı sorgulanır hale geliyor. Yani Katolik bir hükümdarın, o sürgündeki papalık yanlısı taht taliplisi denen James Stuart'ın bu ittifakla desteklenip tekrar başa geçme ihtimali beliriyor.
Ki bu o dönem için kabul edilemez bir durum sanırım.
Çok hassas bir konu, evet. İşte bu korku ortamında gazeteye yansıyan o bağlılık gösterileri daha da ilginçleşiyor.
Evet, dikkat çekici olan sadece Londra'dan değil, yani Edinburgh Üniversitesi'nden tutun, Dublin'deki Protestan din adamlarına, Lincoln gibi kontluklardan, Beverley, Doncaster, Birmingham gibi daha küçük yerleşim yerlerine kadar.
Evet, çok geniş bir coğrafyadan geliyor bu mesajlar.
Metinlerde ne diyorlar?
Metinlerde hep kralın ılımlı yönetimine vurgu var. Onun sayesinde sahip oldukları barış, refah, din özgürlüğü gibi değerler ön planda. Sanki elimizdekileri kaybetmeyelim, bu düzen devam etsin diyorlar gibi bir hava var.
Anlıyorum. Yani bir tür savunma mekanizması belki de.
Kesinlikle öyle. Ve bu bağlılık gösterilerinin arkasındaki ortak duygu, dış tehdide, yani İspanya İmparatorluk İttifakı'na ve onların niyetlerine karşı duyulan öfke.
Hatta bir bildiri meselesi var, değil mi?
Evet. İmparatorluk mukim temsilcisinin krala sunduğu ve gazetede küstahça hakaret olarak tanımlanan bir bildiri var ki, bu sanki hani bardağı taşıran son damla olmuş.
Nasıl algılanıyor bu bildiri?
Metinlerde açıkça kral ile halkın arasını açma girişimi olarak görüldüğü yazıyor. İşte bu noktada o bağlılık yeminleri daha da güçleniyor.
Canlarımızı ve mallarımızı feda etmeye hazırız, gerekli vergileri seve seve öderiz gibi ifadelerle kralın yanında durduklarını belirtiyorlar.
Yani sadece lafta kalmıyor bu destek, kralın attığı adımlara da bir onay anlamına geliyor.
Tabii ki. Kralın yeni ittifaklar kurması, mesela o Hanover Antlaşması gibi savunma paktları, donanmayı hazırlaması, tüm bunlara verilen bir kamuoyu desteği bu aslında.
Peki tansiyon sadece sözde mi kalıyor yoksa somut olaylar da var mı gazetede?
Var, var. Gazete somut olayları da bildiriyor. Mesela İspanya, Korunna Limanı'nda bir Britanya gemisine el koymuş, konsolosun mallarına el konulmuş. Bu artık diplomatik gerilimin ötesine geçildiğini gösteriyor.
Karşılık veriliyor mu peki?
Veriliyor. Britanya savaş gemilerinin Cebelitarık'a doğru yola çıktığı bilgisi var. Gerçi gazete Cebelitarık kuşatmasının pek de hızlı ilerlemediğini eklemeyi ihmal etmiyor. Bu da ilginç bir detay.
Evet, 18. yüzyıl savaşlarının gerçekleri diyelim.
Aynen öyle. Lojistik zorluklar. Ama diğer yandan diplomatik cephede de iyi haberler var Britanya için. İsveç'in Britanya yanında Hanover Antlaşması'na katılması haberi mesela. Bu, karşı ittifakı güçlendiren önemli bir kazanım olarak sunuluyor.
Çok ilginç, yani tam bu uluslararası krizler, savaş hazırlıkları devam ederken Londra'da hayat bir yandan da akıyor anlaşılan. Başka neler var gazetede?
Evet, hayat devam ediyor. Mesela Sir Isaac Newton'un ölümü ve Westminster Abbey'deki görkemli cenaze töreni haberi de aynı sayfalarda. Bu çok çarpıcı bir detay bence.
Gerçekten de bir bilim devinin ölümü.
Evet, bir yandan büyük siyasi krizler yaşanırken devletin sürekliliği, kültürel hayatın devamı, hatta Newton'dan boşalan Darphane Müdürlüğü görevine yeğeni John Conduit'in atanması gibi hani daha bürokratik bir bilgi bile yer alıyor.
Yani bir yanda savaş tamtamları, diğer yanda gündelik devlet işleri.
Aynen öyle. Bürokrasi çarkları dönmeye devam ediyor.
Peki tüm bu gazete sayfalarını bir araya getirdiğimizde nasıl bir genel resim çıkıyor ortaya? Şöyle özetleyebilir miyiz? En azından kamuoyuna sunulan bildiriler düzeyinde 1727 Britanyası dış tehditler karşısında, yani güvenlik, ticaret ve özellikle tahtın Protestan kimliği tehlikeye girince Kral 1. George etrafında kenetlenmiş bir görüntü sergiliyor.
Evet, görüntü bu. Oldukça güçlü bir birlik mesajı veriliyor dışarıya karşı. Ama tabii burada akla şu soru geliyor.
Nedir o?
Gazetelerde okuduğumuz bu resmi, coşkulu, hatta hararetli bağlılık ifadeleri acaba sıradan halkın, hani sokaktaki insanın gerçek duygularını ne kadar yansıtıyordu? Bu her zaman bir soru işareti.
Doğru, resmi söylemle gerçeklik arasındaki fark.
Kesinlikle.
Ve bir soru daha. Britanya'nın sergilediği bu tek vücut imajı sizce İspanya ve İmparatorluk gibi rakipler üzerinde gerçekten caydırıcı bir etki yaratmış mıdır?
İşte bu da üzerinde düşünmeye değer bir nokta.
Tam da öyle. Belki de size bırakacağımız son düşünce bu olabilir. Bu 300 yıl önceki gazete sayfaları aslında bize devletlerin kriz anlarında kamuoyunu nasıl yönlendirmeye çalıştığını, uluslararası alanda bu tür güç gösterilerinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor, değil mi? Belki de bu dinamikler günümüzden o kadar da farklı değildir. Ne dersiniz?